Bade-i vahdetle mestim, her vakit zar eylerim. Sinem içre berkuran imanı izhar eylerim. Her zaman, her yerde, her an hakkı ikrar eylerim. Böyle inler, böyle söyler, böyle efkar eylerim. Her seher lebbeyk ile tevhidi tekrar eylerim. Sure-i Esrar-ı Aşkı böyle tezkar eylerim.
Mükemmel.
Evet, zikir bu işte.
<laughs> Evet.
Secdegahımdır demadem, Ravza-i Beytül Harem. Mutmain bir nefse mazhar eyle ya Rab, kıl kerem. İstemem Firdevs-i huldu, cenneti, bağı İrem. Maksadım bir başka alem, başka rü'yet lacerem. Her seher lebbeyk ile tevhidi tekrar eylerim. Sure-i Esrar-ı Aşkı böyle tezkar eylerim. Sen bilirsin ruhumun esrarını hem derdimi. Kafi artık bu alaik, kes bu naçiz bendimi. Rahmetin deryasına gark eyle ya Rab kendimi. Mağfiret kıl yarlığa bu ümmetin her ferdini. Her seher lebbeyk ile tevhidi tekrar eylerim. Sure-i Esrar-ı Aşkı böyle tezkar eylerim. Bilmeye imkan mı vardır kudretin manasını? Bildiren sensin bize ya Rab günün ferdasını. İstemem dehrin serapa en güzel mevasını. Rahmedip tağyir kılma Rami'nin sevdasını. Her seher lebbeyk ile tevhidi tekrar eylerim. Sure-i Esrar-ı Aşkı böyle tezkar eylerim.